Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival oynuyoruz Umut'la birlikte. Değil mi Umut?
Karakterim neden kız?
Bir şey olmaz ki. <laughs> Ne olacak? Evet arkadaşlar şimdi.
Çölde köy aradım.
Evet.
Koş.
Umut var. Aa, ilk koyunu öldürelim. Yatak yapabiliriz kendimize.
Acık hem acıkmayız.
Aa.
Niye koydun oraya?
Ben mi koydum?
Ha, bana geldi neyse.
Aa tamam, sende kalsın. Direkt koyunu öldürünce orada çıktı. Belki de ben koymuşumdur.
Köy.
Direkt alıp koymuşumdur.
Köyde ilk önce biraz eşya bulup sonra ormanlık bir yeri bulmalıyız. Aa, köy gördüm, köy gördüm.
Aa bir şey. Hayır, köy mü o? Hayır değil o köy.
Köy gördüm. Ya bazı yerlerde şey oluyor ya böyle farklı farklı şeyler olduğunda köy demektir orası.
Aa, aa evet o da olabilir. O ay bana mı, niye bana vuruyorsun?
Ben vurmadım ki sana.
Aa evet köy var orada, köy.
Oh.
Kalesini gördüm, kalesini gördüm. Bak orası şurası.
Sen nasıl o kadar hızlı koşuyorsun?
Şey onu bilmiyor musun? O şey tuşuna iki kere basınca, iki kere aynı anda hızlı hızlı basınca hızlı koşuyorsun. Bak burası çöl değil. Bak burası, pardon burası köy değil, burası köy. Köye şey yapalım mı baskın?
Baskın yok ama ilk önce köyleri öldürmeliyiz.
Aa mağara buldum, mağara.
Yok yok, gerek yok mağaraya.
Hayır belki sonra girebiliriz.
Tamam, burayı unutmayalım ama ya. Yok, ormanlık yer bulamayız sonra.
Aa piramit de var arkada.
Ah, oraya gidelim. Ama dikkatli ol, o düğmeye basma sakın.
İlk önce zaten şey birazcık blok toplayalım yoksa çıkamayız. Birazcık blok toplayalım.
Bir dakika, beni bekle.
Ben köye geldim bile. Aa havuç toplayacağım yemek için.
Ben de geldim. Havuç havuç acıkırsak da. Bir yarısını da ben toplayayım şunları.
Evet. Birazcık ben toplayayım, birazcık da sen topla.
Topla. Oh, 2-2 geliyor zaten.
Hop.
Köylülere yazık oldu be.
O evet. Niye ki? Aa onların yemeklerini aldık.
Onları alacak. Ben şunların eşyalarını çalayım ya. Ay, yatak buldum bedava.
Sen kaç tane havuç aldın?
8.
Ne? 8 tane mi var sende?
Heh. Çağan, yatak al yatak.
Bende bile 7 tane var.
Köylülerin yatak.
Bir tane altın yeşil bir yatak.
Aa! Crafter table buldum. Nedir adı?
Aa, bir sürü buğday çıktı. Onlardan ekmek yapabiliriz.
Ben 2 tane yatak aldım yeter.
Tamam al.
Kapı da alalım bir tane. 2 tane alalım hatta.
Tamam al. Al şunlardan çubuk çıkıyor.
Direkt soygun yapıyoruz. Köye soygun yapıyoruz resmen.
Aa, ben kapı mı alayım?
Ha?
Aa sandığı da alıyorum. Sandık.
Tüm sandıkları al, içinde bir şeyler oluyor, elma falan.
Evet içine bir şeyler koyarız. Hayır ve hem ondan dolayı hem de sandıkları kıralım, belki evimize koyarız. Tamam mı?
Yatak gerekli değil zaten daha.
Şuradan biraz buğday toplayayım.
Buğday topla.
O buğday mı bunlar?
Sen.
Ha, evet.
Bir tane daha crafter table alalım.
Hop.
Bak. Ya sen toplama, ben toplayacağım. Bunlar benim olacak. <laughs>
Zaten beraber yaşayacağız ya.
Hayır hayır, köylüye dedim.
Ha.
Evet arkadaşlar, yine bulduk. Biraz bak, yarısını bana at, yarısını.
Atamıyorum. Atamıyorum ya. Dur şöyle yapalım en iyisi. Şöyle iki tane atacağım sana şimdi.
Ne iki tane ne ya?
Bekle, atacağım şimdi biraz daha.
<laughs> Tamam.
Üç tane.
Aa, eğer bulmuşsun.
Ha.
Onları şey yapalım. Tamam tamam, yeterli yeterli.
Sana zümrüt vereyim.
Tamam, zümrüt de mi ver? Aa, zümrütlerle köylülere takas edebilirsin.
Al, attım. Aldım hepsini.
Kaç tane attın?
Bir tane zümrüt attım.
Evet tamam. Bir saniye, ben köylülerle takas edeyim.
Köyler bir şey vermez ki.
Verir.
Evet.
Takas ediyorlar ya köylülerle.
Bunları bakalım ne verecek bu. Abi gel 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 bana.
Gel gel.
Hepsi sana geliyor ya.
6 tane ekmek veriyor.
Takas. Hadi takas.
Bir zümrüte 6 tane ekmek veriyor.
Bir zümrütü alacağım mı?
Yok ya ne?
Hangi köylü o? Hangi köylü?
Aa, şey buldum. Bir saniye, bunları öldürerek.
Şu an senin yanındaki köylü hangisiydi? O ekmek isteyen köylü.
Bu köy... Bilmiyorum. Buralarda bir yerlerde.
Ben bunlarla takas edemiyorum. Ben bunlarla niye takas edemiyorum?
Başka köylü bul çünkü.
Normal bir köylü buldum burada.
Normal köylülere belki şey olmaz.
Takas. Abi niye bunlar şey? Abi bana...
Ah.
Niye ya takas? Kardeşim gel gel takas. Ha ekmek.
Allah. Hah, iki tane şeyim, tasmam oldu. Belki bir şey, bir hayvan gibi bir şey buluruz. Umut, eğer bulmuşsun hiç söylemiyorsun.
Eğer ne?
Yani atlara takıyorsun ya, atlara yön vermek için. Umut, sana bir tane şey vereyim.
Eğer derken atlar için. He. Onlar atları da kullanacağım. Sen şimdi ama şimdi ormanlık bir alana
Umut, bizim bir atımız olsun bence ikimizin.
gitmeliyiz artık burada.
Bu nasıl yapıyordun Umut şunu ya?
He?
Öyle ikiye ayırıyordun.
Ha, ver.
Ah tamam. Bir tanesini sana vereyim.
Gönder şimdi.
Şöyle. Ah ben...
Neredesin? Ne gerek ya? Bu niye ki?
Ha?
Bu niye ki? Ne yapacağız bunu?
Mesela hayvanlara bağlayabilirsin.
Ha. Ben ata bağlayacağım zaten de. At bulmamız gerek. Ormanlığa gidiyoruz hadi. Ama uyuyalım biraz.
Aa dur dur dur. Ben golemi öldüreyim hemen.
Hayır hayır. Can ölme 2 dakika ya.
2 dakika. Dur hayır, ilk önce şey yapacağım sonra.
Sen öleceksin işte.
Ha!
Al ya.
Evet öldüm. <laughs> Gerçekten de.
Çık lan bu odadan.
Allah. Heh.
Aa, ekmek buldum iki tane.
Nerede o?
Gel yanıma gel.
Sen kimsin bana sataşıyorsun?
Ya hayır Çağan, yanıma gel. Işından 2 dakika hadi.
Bulacağım onu. Ben bak hayatımda bana.
Oo. Aynı köyde değil senle.
Heh, tamam. Hayır, aynı köydeyiz ya.
Tamam gel çabuk yanıma, karışma karışma lütfen karışma Çağan.
Bir saniye dur. Hemen 2 saniye.
Oynamayalım ya.
Tamam hadi. Yapmıyorum.
Çık lan sen de. Gir bir tane yatağa.
Aa, burası bizim evimiz değil mi?
Yok biz gideceğiz ama bugün taşınacağız buradan.
Evet.
Köyden gideceğiz.
Zaten yarın gideceğiz değil mi?
Yapacaklarımızı yaptık.
Sen yatak aldın mı bu arada?
Evet. Aldım iki tane yanıma. Kapıda aldım.
Tamam. Bu arada biz hiç odun toplamadık.
İşte toplayacağız.
Çünkü be.
Neyse boş ver, karışma köyde.
Golem nerede?
Hadi gidiyoruz Çağan.
Bak, golem şeyleri öldürürken
Ya karışma karışma ya.
sen piramite dalmıştın değil mi?
Koş gidiyoruz. Ne taraftan gidecektik hatırlıyor musun?
Aa, ben az önce goleme sataşmıştım ya.
Ha şuradan gidiyoruz. Hadi gel ormanlık.
Golem benim peşimi bırakmıyor ama.
Çağan hayır bırakıyor. Senin peşinden gelmiyor Çağan, hadi gel.
Tamam, neredesin?
Buradayım bak. Aşağı bak Çağan.
Golem var orada, golem
Ya bir şey olmaz, sana saldırmıyor golemler.
saldırıyor bak, görmüyor musun? Bana doğru geliyor.
Hani?
Ya peşimden geliyor.
Sana gelmiyor bak.
Bana geliyor işte.
Nasıl sana geliyor?
Bak vallahi bana geliyor.
Oğlum sen kimsin lan? Bak sana gelmiyor.
Heh, tamam.
Bak gel Çağan, ben köy ormanlık alan var, beni takip et.
Evet, şurada var. Gördüm. Bunlardan çubuk çıkabiliyor. Çubuk.
Koş çabuk çabuk.
Aa, çıktı bile.
Hadi koş.
Şöyle çubuk toplayalım.
Aga be taşınıyoruz.
Ne var ki bunda? Sadece burası zaten baskın yapmak için değil miydi? Değil mi?
Hadi gel.
Heh, geldim.
Anne gidiyor muyuz? Anne gidiyor muyuz?
Hayır hayır.
Ya. Çağan neredesin sen?
Bunu da
Çağan ya. Oo.
geldim geldim bak buradayım. Umut gel. Şeye gidiyoruz ya ormana. Hadi gel. İkimiz beraber yaparsak bence hızlı hızlı bitirebiliriz.
Ama bu seriye devam edeceğiz tabii ki.
Evet.
Ama part 2'yi çekeceğiz.
Bitirebiliriz de. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer daha fazla böyle Minecraft Survival Umut'la birlikte istiyorsanız videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.